Oh true, True, Senin ve benim için dilektiler.
True.
Oh true, true, Gökkuşağı Krallığı.
Of puf da.
Daha gelmedik mi?
Az kaldı. Örpesinik yürüyüşe değeceğini söyledi. Ne dediklerini hatırlıyor musun?
Sadece şunu duydum.
Aslında şöyle dediler. Anlamı ıslak çamurlu su kaynakları her yaştakiler için iyi bir aile eğlencesidir.
Na, normalde ıslak ve çamurlu şeylerden uzak dururum ama bu kulağa harika geliyor.
Hemen arkanızdayız. <gasps> Of puf da orada. Islak çamurlu su kaynakları onun yanında olmalı.
Şey, bu dev ağaç yoldayken ıslak, çamurlu su kaynaklarında ıslak ve çamurlu şeyler yapamayız.
Haklısın. Bu şeyi nasıl kaldıracağız?
Vay canına.
Vay canına. Islak çamurlu su kaynakları muhteşem.
Bu su fışkırtan gayzerler çok eğlenceli görünüyor.
Şey, suyun içinde oynamak da eğlenceli olabilir. Hadi Bartleby, yüzmeye gidelim.
Ha şey, yüzmek pek bana göre değil. Ben kediyim biliyorsun. Ama bazen ayak parmaklarımı suya sokup suyu test ederim. Gerçek anlamda. Hey! Ha! Soğuk, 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 soğuk.
<laughs> Sanırım bugün parmakların daha duyarlı.
Güven bana. O suya girmeyi istemezsin.
Örkü Sen iri tüylü bir koca ayaksın. O kadar da soğuk olamaz. Oh, evet olabilir. Su buz gibi. Belki de bugün gayzerlerde takılırız.
Ha, bana mı öyle geldi yoksa yer mi gürüldüyor?
Ne? Of Puf Dağı kızgın mı?
<laughs> Yani bu saçmalık. Kızgın bir dağ nasıl görünür ki?
Koca ayaklarla gidip Grok'un iyi olduğundan emin ol.
Bana güvenebilirsin True.
Gidip Of Puf Dağı'nı rahatsız eden şeye bakacağım.
Grok, Grok iyi misin? Tamam, sen orada kal. Bartleby amcan seni indirecek. Hay! Ya! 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 Ya, lütfen buyur. Sanırım senin için biraz gevşettim. <laughs>
Ee, merhaba Of Puf Dağı. Benim adım True. Biraz üzgün göründüğünü fark etmeden edemedik. Her şey yolunda mı?
Daha bunu yapmamızdan hoşlandığını sanmıyorum.
Aa! Hayır! Bu yakıcı sıcak lav.
Aa, hayır, bu sıcak lav sanırım.
Bu hiç iyi değil. Sonsuz ormana doğru gidiyor ve orada bir sürü canlı yaşıyor.
Evet, kesinlikle lav olduğunu onaylayabilirim. Yani gerçekten acele etmemiz gerek. Lav! Lav! Şimdi herkes kaçsın.
Gidip herkesi uyarsam iyi olur. Kümülo! İyi hissetmediğine çok üzüldüm Of Puf Dağı. Ama dostlarımın iyi olduğundan emin olmalıyım. Birazdan yardımla geri dönerim.
Daha hızlı, daha hızlı. Yetişmeye çalışın lütfen. Teşekkür ederim. True, demek buradasın. Lav peşimizden geliyor.
Önden gidip güvende olacağınız bir yer bulacağım.
Tamam, anladım. Biz koşmaya devam ederiz.
Ah, bir mağara. Bu mükemmel. Örk, sinek, sola dönün. Çabuk.
Uh, tamam, sanırım güvendeyiz.
Artık güvende olabilirsiniz ama ayrıca da biraz sıkışmış haldesiniz. Gerçekten üzgünüm. Kümülo'yla hepinizi güvenli bir yere taşıyamam. Bana dilek yardımı lazım.
Aha, dilek yardımı iyi olur sanırım.
Sıkı durun millet. Dilek ağacına lütfen.
Bizim için endişelenme True. Bartleby amca bu koca ayakları eğlendirecek. Hiç korkmayın tüylü dostlarım. Yakıcı lav biraz yakıcı olabilir. Ama lezzetli atıştırmalık peşindeyseniz mükemmeldir. Ha tamam, ilki her zaman yanar. Ha, tamam, belki de lavın biraz soğumasını beklemeliyiz. Ve bu sırada biz de şey yaparız bakayım. Ha, ha, burada neler var? Kayalar var. Ha, orada biraz daha kaya var ve... Aa, olamaz. Bu mağarada çok fazla kaya var. Bilmiyorum ha. Erişine ne dersiniz? İşte bu, harika.
Sağ ol Kümülo. Hemen dönelim.
İnanılmaz.
Si, si, o puf dağı patladı.
Aa, merhaba True. Biliyorum. Görüşme balonundan izliyordum. Ne olduğunu anlatsana.
Bartleby ve ben başladığında oradaydık.
Hey, bekle biraz. Bartleby nerede peki?
Koca ayaklarla, etrafları lavla çevrili.
Gerçekten Huffinpuff Dağı'ndalar mı yani? Neden?
Islak çamurlu kaynaklara gittik ve sonra yer sarsılmaya başladı. Önce dağı kızdırdığımızı sandım ama üzgün göründüğünü anladım. Artık emin değilim ama Bartleby ve koca ayaklar sıcak lavla sarılı. Daha beteri, dağdan akıp sonsuz ormana doğru gidiyor. Yeti köyüne doğru. Ormanda bir sürü canlı yaşıyor.
Bazaltlar aşkına, durum çok ciddi. Oturalım ve düşünelim. Tamam True, dilek ağacı nasıl yardım edebilir sana?
Şey, öncelikle Bartleby ve koca ayakları lavdan kurtarmalıyız.
İyi düşündün.
Sonra herkes güvende olunca lavın ormana ulaşmasını engellemeliyiz.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Ben hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, lütfen harika dileklerini paylaş benimle.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı.
Termo.
Paylaş benimle minik dilekleri.
Kazıcı.
Sihrini göster bizlere.
Elongi!
Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Bu dileklerle ilgili içimde iyi bir his var. Bakalım güçleri hakkında Dilekopedi'de ne yazıyor? İlk dileğimiz Thermo.
Thermo.
Thermo sıcak ya da soğuk her sıcaklığa dayanır ve bir şey hissetmez. Harika bir şey değil mi?
Aa.
Thermo çok korumacıdır.
Sıcak lavı geçebilmem için tam gereken dileksin.
Thermo.
Sonraki dilek kazıcı. Kazıcı kirlenmeyi seviyor. Ayrıca kısa zamanda tonlarca toprağı kazabiliyor.
Mükemmel kazıcı. Sıcak lav için sen büyük bir çukur kazabilirsin.
Kazıcı. Kazıcı.
Üçüncü dileğinse Elongy.
Merhaba Elongy.
Elongy esneyen bir dilek. Esneyip uzayabiliyor. Paket lastiği gibi.
Elongy, Huffinpuff Dağı ile ilgili nasıl yardım edebilirsin bilmiyorum. Ama her zaman yardımcı olabileceğini anlamak zor değil. Elongy! <laughs> Zu zip zap dilekler çantama. Her şey için sağ ol Zi.
Her zaman True. İyi şanslar.
Tamam, sadece şuraya ve buraya bir taş. Başardım. Tıpkı gökkuşağı kralına benzedi. <laughs> Bazen kendimi bile etkiliyorum. Tamam koca ayak dostlarım, bakalım siz ne yaptınız? Aa, hadi ama utanmayın. Ne de olsa bu ilk kaya heykeliniz ve unutmayın Bartleby amcanız bir uzmandı. Evet şey ya, ilk deneme için fena değil. Biraz kaba ama hey, hepimiz taş ustaları olamayız değil mi? <laughs> Bartleby'nin yardımıyla üçünüzde oldukça büyük bir potansiyel var.
Bartleby, sizi dağdan kurtarmaya geldim.
True! Ah, kaya heykellerimizi bitiremememiz çok kötü oldu. Büyük bir hüsran ha peki. Tamam millet, e, True geldi. E, yani e, sıraya girelim. E, duvarın yanına tek sıra lütfen, teşekkürler.
Sizi yakında oradan çıkaracağım. İlk dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Thermo. Dilek yerine gelsin. Merhaba Thermo.
Thermo.
Bu lav çok ama çok sıcak. Isıyla baş edebilir misin?
Na, na, ma, ma. Ma. Thermo.
Hoppala. Tamam, gidelim Thermo. Hadi çocuklar, bu dalgayı yakalamak istersiniz. <laughs> İyi yakaladınız.
Ma.
Aferin Thermo.
Thermo.
Dostlarımı eğlenceli bir şekilde kurtardığın için sağ ol. Şimdi çantaya dön. Tamam. Şimdi lavı durdurma yolunu bulalım.
Çabuk düşünmelisin True.
Endişelenme. Hallederim. İkinci dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan kazıcı. Dilek yerine gelsin. Merhaba kazıcı. Doğrudan bize gelen bir lav nehri var. Hepsini tutacak büyüklükte bir çukur kazabilir misin? Woohoo! Tamam kazıcı, hadi kazalım.
True, lav çok fazla yaklaştı.
Neredeyse bitti. İşte iyi işti kazıcı. Hemen çıkalım buradan.
Ormanı kurtardın True.
Her şey için teşekkürler kazıcı. Şimdi çantaya dön.
Ben dağın kızgın olduğundan emin değilim Örk. İfadesi kızgınmış gibi değil. Kızgın ifade bu. İşte bu. Dağın ifadesi bu. Biri kuyruğuna bastığı zamanki ifaden.
Yani biri dağın kuyruğuna mı basmış?
Yani dağın ifadesi acı çekiyormuş gibi. Bir şey batması gibi yani.
Hmm, bir şey battığında, battığında. Hmm. <gasps> Dağın neden üzgün olduğunu biliyorum galiba. Beni izleyin.
Herkes burada güvende mi? Tamam, hemen dönelim.
Hemen şurada. Grok'u bu kütüğün üzerinde otururken bulduk.
Vay canına, o gayzere fena sıkışmış gibi. Dağın nöbet geçirmesine şaşmamalı. Çok rahatsız edici görünüyor. Çıkarırsak Of Puf Dağı'nın çok daha rahat edeceğinden eminim.
Ama onun için epeyce gevşetmeme rağmen bunu sinik bile çıkaramadı.
Bir şey bulabileceğimize eminim.
Ama bu sarsıntı o, o, olurken düşünmek çok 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 zor ki. Huh.
Haklısın Bartleby. Gidip Of Puf Dağı'nı sakinleştirmeye çalışalım hadi. Kümülo! Merhaba Of Puf Dağı. Ben yine geldim. True. Bu da en iyi dostum Bartleby.
Barış için gel.
Çok üzgün olduğunu görüyoruz. Yardım etmeye çalışsak olur mu? Tamam. Şey, ben üzgün olduğum zaman böyle derin nefes alırım. <gasps> Bir denesene. <laughs> E, tamam. Yanına batan küçük acı verici olmalı. Sen endişelenme. Onu çıkaracağız.
Ama True, bunu nasıl yapacağız?
Şey, hala bir dileğim daha var. Elongy.
Bilmiyorum. Elongy bir ağacı bir gayzerden çıkaracak kadar güçlü görünmüyor.
Galiba haklısın. O zaman düşünelim.
Tamam. O puf dağı yanındaki kütüğü çıkarmaya çalışıyor. Ama her denediğinde sadece tepesinden duman çıkıyor. Belki Elongy üstünü kapatırsa o puf dağı üflediğinde kütük zorlanıp dışarı çıkar. İşte bu. O puf dağı, bir planımız var. Bir dakika için biraz rahatsız olacak ama sonra iyi hissedeceksin. Cesur olmalı ve bana güvenmelisin. Tamam mı? Güzel. Üçüncü dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Elongy. Dilek yerine gelsin. Merhaba Elongy. Planımız şu. O Puf Dağı'nın tepesini tamamen kapatıp sıkı durmalısın. Ha? Yapabilir misin? Ha ha. Sen harikasın Elongy. Bizi biraz yaklaştır lütfen Kümülo. Hadi Elongy. Elongy. O Puf Dağı, yine üfle. Bu sefer güçlü olsun.
Şimdi sıkı dur Elongy.
İyi misin? Ha ha. O zaman sıkı dur. O Puf Dağı, bir daha üfle. Bu sefer çok güçlü olsun.
Ha, True, işe yaradığını sanmıyorum.
Güçlü üfle. Mümkün olduğunca güçlü. Başardık.
Bu harikaydı True.
Gerçekten öyleydi. Bakalım o Puf Dağı iyi hissediyor mu? Biraz daha iyi misin? Elongy, özel esnekliğin günü kurtardı. Zoo zip zap, dilekler çantama. Ha. Ha. Hoşça kal o Puf Dağı. Görüşürüz.
Bu kütük şeyden iyi bir tahterevalli oldu. Na, na, yani yana batan şeyden.
<laughs> Bence o Puf Dağı da buna katılır. <laughs>
<laughs>
Bizi getirdiğiniz için teşekkürler Örk ve Sinik. Sonuçta bizim için güzel bir gezi oldu bu.
Evet. Islak çamurlu kaynaklardaki suyun soğuk olması çok kötü. Suya dalmak için sabırsızlanıyordum. Aa, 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 yine mi?
Aa, çok soğuk. Aa, so soğuk değil.
Durun biraz.
E, bu şey buhar mı?
Su sıcak. Doğanın küveti gibi.
Ha, işte bu suya dayanabilirim sanırım.
Galiba bu Of Puf Dağı'nın bize teşekkür etme yolu. Teşekkürler Of Puf Dağı.
Evet, gerçekten günü kurtardın. Son giren çürük yumurta.
Son giren çürük yumurta.
Gülle geliyor.
Gülle geliyor.
Ha! <laughs>